Bir taşı. Nani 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 nani. Sen bir nani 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 nani. Sen bir cebega.
Ne yapıyorsun?
Meyve yapıyor.
Ben niye sürekli kızlarımı mutfakta yakalıyorum? He? Ben niye sürekli sizi buralarda yakalıyorum? Sen az önce kahvaltıdan kalkmadın mı? He? Şimdi ne yapıyorsun?
Meyve yapıyorum.
Meyve yapıyorsun.
Anne bunu kesemiyorum.
Portakalı ben keserim, sen kesemezsin.
Ama bir şartla taşıyor.
Bıçak sen yok. Bazı şeylere izin verebiliyorum ama portakalı bıçakla ben kesebilirim. O bıçak kesmez, o kahvaltı bıçağı aşkım. Olmaz anneciğim.
Niye kesmiyor?
Hı?
Kessene.
Kesin mi? Çok mu seviyorsun?
Evet.
En sevdiğin meyve hangisi? Onun adı ne?
Portakal.
Ne?
Portakal.
Başka?
Mandalina.
Başka?
Elma.
Başka?
Muz.
Hepsini seviyorsun bence sen.
Çilek.
Çilek.
Karpuz.
Karpuz.
Kiraz.
Kiraz.
Portakal. Mandalina bu kadar.
Portakal orada kal. Tamam anneciğim, ben kesim sana. Isırarak mı yiyeceksin? Kabuklu mu istiyorsun?
Tavuktu.
Peki. Alayım. Teşekkür ederim. Sen soyduğun mandalinaları tabağa koy.
Tamam. Tavuktu.
Teşekkür ederim. Bir kalp at bana. Ah, aldım. Aldım, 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 aldım. Teşekkür ederim.